3 bölüme hoş geldiniz. Maça geçelim. Savunma her zamanki gibi başarılı. Müthiş bir gol atıyorum. Onlar da bize karşı geliyor. Kalecimiz hele şükür bunu da tuttu. İnşallah gol olmaz. Hey be Limina mısın be? Gol atıyoruz. 3-1 yeniyoruz. Diğer sonuçları görebilirsiniz. Gol yağmuru. Asist krallığı gol kralını görebilirsiniz. Bu maç zor oldu. Savunma canavar gibi. Bu maçı da yeniyoruz.
Ay papi, ay papi. La fama me la fama. Si te pasa en ti, siento que soy mala. Porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes pa' mi cama. Pero sin nada.
Gol atıyoruz. Zar zor iniyoruz.
Desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime yo.
Sinirlerim bozuldu, bu maç gereksiz yere kaybettik. Çöküyoruz, 3-2 kaybettik yine. Bu video buraya kadar, Sparta 31 ile oynayacağız diğer videoda.